Yeteneğini sergiledi. Esma ile beraberiz. Bize şarkı söyleyecek. Başla.
Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Ne ateş var ne de duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar. Sevdiği kız başkasına varmış, dayanabilirsen dayan Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Bu ne derttir, bu nasıl sınavdır, anlayabilirsen anla Ali Cabbar. Yükün almış buralara küsmüş, askere yazılmış gider Ali Cabbar. Yükün almış buralara küsmüş, askere yazılmış gider Ali Cabbar. Gideli altı yedi ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Gideli altı yedi ay olmuş, haberi de düşmüş köye Ali Cabbar. Sesi susmuş, gırnatısı susmuş, bir türkü bırakmış bize Ali Cabbar. Bitti öğretmenim.
Alkışlar Esma'ya geliyor. Teşekkür ediyoruz Esma'ya. Gülşah da bize kelebekle ilgili akrostiş çalışması yapmış.
Bir şey.
Şurası eksik kalmış galiba.
Yok öğretmenim.
Öyle mi?
Adı arası.
Evet. Oku bize bir de.
Kanatlı en güzel çiçek gibi, lalelerin arasında en sevimli arı sanki. Bilin bakalım bu nedir? Ee, söyleyelim hadi bakalım. Kelebektir tabii ki.
Alkışlıyoruz seni de. Çok güzel olmuş gerçekten.